Edremit, Tümdeniz Bey. Kim takı satıyor abi Edremit'te yer? Bize sattırmıyorsunuz, orada satıyorsunuz. Gürsel Tekin satıyor.
Daha
Benimle ne alakası var?
Sayın Başkanım, Gürsel Tekin Edremit Belediyesi'nden herhalde imar durumunu aldı. Gürsel Tekin ve e, Arif Sağ, eski C H P milletvekilinin oğlu Tolga Sağ, onlar satıyorlar. Herhalde kendilerinde imar durumu vardır.
Nedir o konu?
Vallahi söyleyeyim, ne böyle bir konu var, ne böyle bir gündem var.
Hayır.
Gürsel Tekin'in Edremit'te bildiğim kadarıyla bir mülkiyeti var, tanışırım, bana bahsettiği kadarıyla en azından bahsetmedi varsa da.
Hayır hayır, televizyonla bir sürü parsel satıyorlar ya.
E başkanım, başkanım yok öyle bir durum ya.
Görmedin sen.
Bu adamların böyle bir mülkiyetleri yok.
Sayın Başkanım var. Ben kendilerine de kendilerine de göndereceğim.
Bugün sabah da arkadaş, ya Birol Bey,
Akçay'a gidiyoruz ama nasıl bir kent projesi olacak? Ne yapacağız? Fiyat ne olacak? Üzeyir Bey, söz sizde.
İlk yirmi kişiye sadece ve sadece iki yüz doksan dokuz bin liraya sunuyoruz.
Gerçekten siyasette çok önemli bir isim. İstanbul Milletvekili Sayın Gürsel Tekin. Bize bugün destek vermek hem de hayırlı olsun demek için stüdyomuza Sayın Gürsel Tekin'i alıyoruz. Sayın Başkanım.
Şimdi Engin, Engin kardeşim öyle güzel anlattı ki yani param olsaydı Körfez'deki bütün arsaları kapatabilirdim. Yani o kadar çok güzel kesinlikle.
Ama bir tane alırsınız herhalde. <laughs>
YouTube'da Akçay'da yatı satıyorlar.
Birol Bey, Birol Bey bir saniye.
Biraz sonra aç, aç.
Bak Birol Bey, şöyle yapalım mı? Bu arkadaşlar tonlarca arazi satıyorlarsa çıkarın o arazilerin tapularını. Çıkarın bak, satıyorlar. Bu böyle deniyor, öyle olmaz bunlar. Buyurun.
Bak YouTube'a e, Akçay satılık arsa diye yazarsanız çıkıyor. Avrupa kanallarında şu anda reklam dönüyor. Yani yerini de söyleyeyim, yer gösteriyorlar.
Hı?
Yeri de O S B'nin yan tarafında, yani Burhaniye Orjan tarafında bir yer hazırlamışlar.
Televizyonda çıkıyor, reklam çıkıyor. Hı? Gördün mü sen?
E, yirmi dokuz bin dokuz yüz euroya satıyorlar.
Hayır hayır, siz ona bir bakın.
üç yüz metrekare arsa.
Tümdeniz Bey, siz ona bir bakın. Yani şimdi
Kararsa
üç yüz metrekare yirmi dokuz bin dokuz yüz euro. Yaklaşık
şey, Tümdeniz sen YouTube'a atın linki.
biliyor da işine gelmiyor.
Arif, Arif, Arif Gürsel Tekin'i çok iyi tanırım.
Biliyor da işine gelmiyor. Biliyor da işine gelmiyor.
Yani tanımış olmaktan da rahatsız değilim bir saniye. Şimdi e, ben size söyleyeyim, bir böyle bir konuda bir bilgim yok. Benim neresi sulak alan?
Sulak alan yap Sayın Başkanım orası. Kuşların üreme alanı orası işte.
Benim ağzımda tek bir sefer o kelime çıkmadı.
Gürsel Tekin'le birlikte olup iş yapınca güzel satınca bak ne güzel savunuyorsun değil mi?
Ben Gürsel Tekin'le hiç iş... Ben savunacağım tabii kardeşim.
Amacımız orada gerçekten bir haber var ama sulak alan dedikleri bölgede satış yapılıyor. Bir de televizyonda var yani. Siz... Hayır hayır, dedikleri yerde diyorum yani. Bize, bizim yer imarlı yer zaten.
Birol.
Bilgi vermekten uzak, bilmediği ama bildikleri ama bilmemezliğe geldikleri bir konu. Satan şahsın adı Üzeyir Engin, Engin İnşaat. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yaptığımız tartışmayı izlediniz. Tartışmanın konusu ne? Bugünlerde Edremit Zeytinli Dalyan bölgesinde Çıkrıkçı mevkiinde bir inşaat firması arsa pazarlıyor. Birçok arsayı satışa sunmuş. Özellikle de yabancı ülkedeki, Avrupa'daki ülkedeki hedef kitlesine bunları pazarlıyor. Pazarlayanlar da kimler? C H P milletvekili Gürsel Tekin, C H P'li milletvekili Arif Sağ'ın oğlu Tolga Sağ da bunun reklamını yapıyor ki onun da konuşmasını izlediniz. Bu yer özellikle bu kanallarda yayınlanmaya başlanınca bu reklam kampanyası sonucunda bizim buraya yakın bir mevkide Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin yine birkaç ay önce gündeme gelen Dalyan'daki turban tesislerinin arkasındaki, burada ekranda da görüyorsunuz, üç tarafı Üç tarafı gayrimenkullerle, evlerle çevrilmiş, artık yapılaşmış bir alanın içinde kalan turban tesislerinin arkasında Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne kentsel dönüşüm hizmetlerinde kullanılmak üzere Balıkesir'de depreme dayanıklı konut üretmek, kamulaştırmalar yapmak, bu konutları yapmak üzere bir mali kaynak sağlasın diye verilmiş bir alanı sanki Büyükşehir Belediyesi bu firma aracılığıyla satıyormuş gibi bir algıya başladılar. Şimdi Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de tartıştığımız şahıs e, Tümdeniz Çelebi, Edremitlilerin de yakından bildiği. Tümdeniz Bey, Edremit Belediye Başkan Yardımcısı, inşaat mühendisi, Altınoluk merkezli ve Edremit'te büyük müteahhitlik hizmetleri yapan en önemli müteahhitlerden birisi. Şimdi C H P zihniyetinin ikiyüzlülüğünü orada da görüyorsunuz. Gerek mecliste gerekse bu Dalyan'daki satışa sunulan Çıkrıkçı mevkiindeki yerde de görüyorsunuz ki bizim aradaki yer uzak bir yer. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nin yeri gördüğünüz gibi üç tarafı artık yapılaşmış durumda, ortada kalmış. Ancak şu anda şirketin sattığı yer gördüğünüz gibi etrafı tarım arazisi ve alan olarak, sulak alan olarak doğal haliyle halen yapılaşmadan duran bir yer. Efendim C H P'nin zihniyeti, C H P grubu özellikle genel merkezindeki işte milletvekilinden e, belediyesine kadar C H P'lilerin sahil beldelerinde enteresan bir rant düzeni oluşturmuş durumdalar. Hiç sıkılmadan bir milletvekili çıkıp bir şirketin inşaat firmasının arsa pazarlamasının reklamını yapabiliyor. Bu bir tane mi değil. Geçtiğimiz günlerde yine C H P'li belediye olan Küçükkuyu'da da bir projede yine aynı ismi burada da reklam yaparken görmüştük. Şimdi bakın buradan gördüğünüz gibi E, C H P belediyeleri ne yapıyor? Nasıl imar düzenini nasıl değiştiriyorlar? Bakın gördüğünüz gibi şu görselde de satışa sunulan yer küçük küçük parsellere bölünmüş. Görüldüğü üzere de sadece yol var. Bütün bir alanda ne bir yeşil alan, ne bir park, ne bir kamu alanı, vatandaşa düzenli kalan bir hiçbir yer yok. Adeta yüzde yüzüne yakın sadece aralarda küçük yollar olacak biçimde garip bir imar düzeni yapılmış. İmar planlarını bu şekilde yapmışlar. Bunu da nasıl yapıyorlar? İmar Kanunu'nun on beşinci maddesindeki ifraz diye yapıyorlar. Eğer ki bunu on sekiz uygulaması yapsalar o zaman yeşil alanlarıyla, çocuk parklarıyla, ki siz bütün Altınoluk'tan bütün sahil beldelerine baktığınızda, yukarıdan Kaz Dağları'na çıkıp baktığınızda göreceğiniz manzara hiç yeşil alanı olmayan, hiç çocuk parkı olmayan, insanların hiç nefes alamadığı sadece binalarla betona bulanmış durumda. Bakın C H P'li belediye başkan yardımcısı, müteahhit, inşaat mühendisi, daha sonra da ben Gürsel Tekin'in çok iyi dostuyum, iyi tanırım, birlikte konuşuruz diye de itiraf etmekte. Baştan hayır öyle bir şey yok dedikten sonra itiraf ederek tanıdığını ve bildiğini gösterip savunmaya geçtiği gibi C H P'nin yaptığı şey aynı. Büyükşehir Belediyesi'nin yeri hakkında biliyorsunuz efendim Google'dan kuş fotoğrafları indirerek sanki bu alanda etrafı artık binalarla çevrilmiş alanda büyükşehirin yerinde kuş cenneti varmış gibi. Burada sanki doğal yaşam alanı varmış, sanki burada kuşlar üremelerini burada yapıyorlarmış, sanki burada göçmen kuşların geçiş güzergahıymış gibi akla ziyan, gerçekle ilgisi olmayan, oraya hiç gitmemiş insanların. Tabii algılarını yapan insanlar da başka illerden Edremit'e gelen sözde çevreciler, çevreciler sanki çevre hassasiyetleri varmış gibi. Konu Büyükşehir Belediyesi olunca, AK Partili Büyükşehir Belediyesi olunca, tıpkı geçtiğimiz hafta Burhaniye'de vakıf arazisinde otel olacak, zeytinler kesiliyor diye yaygara yapan zihniyet, çevreci olduklarını iddia eden ve çevre hassasiyeti, doğal yaşam hassasiyeti, kuş, hayvan, doğal alan hassasiyetleri ve sevgisi olduğu iddia eden C H P'nin organize ettiği C H P'li zihniyet kendilerine gelince C H P'li belediyenin işte gördüğünüz gibi yaptığı imar uygulamaları on beş ifrazlarıyla hiçbir yerde yaşam alanı bırakmadan, işte görüyorsunuz sadece orada değil, yine Kaz Dağları'nın hassasiyetleriyle ilgili yaygara yapıyorlar. Bakın Kaz Dağları'nda Altınoluk'tan Güre'ye, Zeytinli'ye, dağlarda da aynı şekilde zeytinlikleri ikişer üçer parsel parsel adeta ifrazlar yaparak İmar uygulamalarını bu şekilde büyükşehirden, kamuoyundan gizleyerek birer birer açığa çıkıyor. C H P zihniyeti bir yandan C H P belediyelerine bir söz söylemezken çevreci kampanyalarla Büyükşehir Belediyesi'ne saldırdıkları gibi vakıf arazisine, vakıflara saldırdıkları, devletin arazisi olunca bütün yaygarayı yapanlar nedense özel mülkiyet, kendilerine ait yerler olunca, üstelik bunları yapanlar da C H P'li belediyeler olunca, C H P'li belediyelerinin encümenlerinde, kapalı kapılarında yapılan imar ifrazlarıyla, bakın bunlarla
Parsel parsel eylemişler dünyayı.
bütün yeşil alanlar, bütün zeytinlikler birer birer yok edilirken susan zihniyet çevreler nedense hep Büyükşehir Belediyesi AK Partili olduğu için, C H P'li belediye olsaydı bunları elbette ki yapmayacaklardı. Çünkü C H P'li Erdek, Edremit Belediyesi'ne, Burhaniye Belediyesi'ne, Küçükkuyu Belediyesi'ne aynı kampanyaları yapmayan çevreler maalesef iki yüzlülüklerini bir kez daha gösteriyorlar. Bakın şu anda satışa sunulan yer ön tarafı deniz, bulunduğu alanda hiç yapılaşma yok. Arka tarafında birinci sınıf tarım arazisi. Eğer ki doğal yaşam alanlarını koruyalım, buralarda doğal haliyle dursun, buralarını kurtaralım gibi bir zihniyetiniz varsa yapılaşmış yerlerle değil, işte burasıyla yapmanız gerekir. İşte burasıyla Edremit Belediyesi'nin encümeninin kapısına gidip ey Edremit Belediye encümeni, siz bu şekilde birer birer Kaz Dağları'ndaki zeytinlikleri keserken bu imarları vermeyin, bu uygulamaları yapmayın demeniz gerekir. Bakın Büyükşehir Belediye Encümeni'nde, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu tip uygulamaları doğru bulmadığımızı her seferinde söylüyor ve onların yapmak istediklerini, girişimlerini iade ediyoruz zaten. C H P zihniyeti maalesef ülkemizi, yüzemin doğal güzelliklerinin yer aldığı sahil beldelerimizi iki yüzlülük yaparak bir yandan çevreci o kampanyaları Büyükşehir Belediye AK Partili belediyelere ve devlete yönelterek kendileri vatandaşın adeta cambaza bak numarasıyla oraya dikkatlerini dağıttıktan sonra kendileri bu şekilde birer birer satıyorlar. Bakın C H P'li Gürsel Tekin şu anda milletvekili. C H P'nin genel başkan yardımcısıydı eskiden. Bir tek Gürsel Tekin değil, genel başkan yardımcılarından üst düzey C H P'liler Körfez'den ayrılmıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu'nun Güre'de kesip zeytinlikleri keserek yaptıkları inşaatları hepiniz biliyorsunuz.
Parsel parsel eylemişler dünyayı.
C H P zihniyetinden bu ülke kurtulmadığı sürece ne doğal yaşam alanlarımızı korumamız mümkün, ne yeşilliklerimizi korumamız, çoğaltmamız mümkün, ne Kaz Dağları'nı koruyabilmemiz mümkün değil. Birer birer cambaza bak oynayarak on sekiz uygulaması yapmadan, bir bölü beş binlik, bir bölü binlik planlarını yapmadan, bütüncül planlar yapmadan, yüzde kırk beş kesmeden, yüzde büyükşehir, bakın AK Parti belediyeleri altı Eylül ve Karesi'de imar yaptı, yeni yaptı, yüzde kırk beş kestik. yüzde kırk beş kestiler. Neden? Yeşil alanların bol olması, kamu alanlarının, vatandaşın kullanacağı yerlerin bol olması için. Bakın görüyorsunuz C H P'li Edremit Belediyesi yüzde kırk beş değil, sadece küçücük yollar, yüzde onlar, yüzde on beşler keserek imar yapıyor. Neden yapıyor bunu? Peki kalan, şimdi siz de bunları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüzde yirmiler, yirmi beşler kime kalıyor? Herhalde mülk sahiplerine kalmıyor tamamı. Bunların da sizlerin kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kendine ait olan Zeytinli'deki alanda yeşil alanını bol, yeşil alanının daha fazla olması için yüzde kırk beşin üzerinde kamuya yer bırakarak mümkün olduğunca az inşaat yapmak suretiyle park yeri, otoparklarıyla, pazar yerleriyle, yeşil alanları, çocuk bahçesi yerler yapmak üzere çalışma yapıyor. Bunu baltalamak için kendi yaptıkları ikiyüzlülükleri, kendi yaptıklarını balta gözgöleyebilmek için Büyükşehir Belediyesi'ne çamur atmanın, Büyükşehir Belediyesi'nin önünü kesmeye çalışmanın hiçbir mantığı yok. Balıkesir ve Türkiye hepimizin.